Politikalarından vaz mı? Yunanistan şu politikalarından vaz mı geçti? Ben onu da merak ediyorum. Bir tane basında düzgün biri yok mu ya bu olayın aslını ortaya çıkaracak? Bu da Miçotakis'in en büyük bize attığı kazıklardan biri, hiç konuşulmadı. Çok lütfettin yani Sayın Miçotakis. <laughs> Miçotakis'in ayakları mı kopmuş? Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya geldi. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bunu konuşmasını beklerdim. Net söyleyeyim. Bir gece ansızın geliriz diyen Cumhurbaşkanı'yla şu anki Cumhurbaşkanı arasında gerçekten büyük fark var. Ne kazandı Türkiye? Ne yaptı? Şimdi bu iyi niyet politikalarıyla. Hangi iyi niyet? Yunanistan iyi niyetli mi yaklaşıyor size? Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, tabii çok çok önemli bir gelişme var. Nedir o? Yunanistan'la Türkiye arasındaki görüşmeler. Arkadaşlarımız bize soruyor. İşte hocam siz bu Yunanistan konusunu çok takip ediyorsunuz. Neler oluyor? E, Türkiye'de böyle bir politikalarda yumuşama mı var? Allah, bu yumuşama falan değil. Bu çok başka bir şey. Bu aynı zamanda Türkiye'ye karşı uygulanan baskının da bir tezahürü. Şimdi bazılarınız diyebilir, nasıl bir baskı kuruyorlar ki Türkiye böyle söylemlerinden dahi vazgeçmeye çalışıyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanındaki bazı kişiler de onu çok net bir şekilde, daha önce de söyledik, yanlış yönlendiriyor. Özellikle Yunanistan konusunda da inanılmaz yanlış yönlendiriyor. Yani karşımızdaki Yunanistan'a bakıyorsunuz, sanki Yunanistan böyle her şeyi böyle süt liman olmuş da Türkiye'nin bu anlamda işte Türkiye'ye karşı düşmanca politikalarından vazgeçmiş. O politikaları yapmıyor. Türkiye'de böyle işte efendim esnek söylemlerde bulunuyor. Yani nereden bakarsanız bakın facia. Böyle bir şey yok. Net. Birazdan hepsini tek tek dile getireceğim. Her şey ne zaman başladı? Tabii oraya geleceğim ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemleri de bu anlamda beni çok şaşırttı. Hangi söylemleri mesela? Özellikle şu söylemi. Ben bir gece ansızın susunu Yunanistan'a değil terör örgütlerine söyledim veya işte Türkiye'yi tehdit eden herkese bizim söylediğimiz bir şey dedi. Yo, açık açık ben hatırlıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı o sözü söylediğinde ben Ankara'daydım. Çok da iyi hatırlıyorum. Ankara'da bazı işlerimiz dolayısıyla oradaydık. İnanılmaz derecede şaşırmıştık ve bir o kadar da sevinmiştik. Ha bak, Yunanistan'a da anladığı dilden konuşmalar başladı diye. Ama Sayın Cumhurbaşkanı bana Davos'u hatırlattı. O da Yunanistan'ın Davos'uydu o zaman söylediğinde. Davos'ta da sonra Cumhurbaşkanı dedi ki benim tavrım P R S değil moderatöreydi. E şimdi de başka bir şekilde bak, bunlar hiç hoş şeyler değil. Bazılarınız diyecek ki sen devletten daha mı biliyorsun? Devletle hükümet ayırın kardeşim. Hükümet ayrı, devlet ayrı. Devlet bir gün muhakkak gereği olursa hesabını sorar. O ayrı bir şey. Hükümette ben anlıyorum. Seçim zamanı Avrupa'dan da belli bir takım şeyler lazım. Efendim ekonomik olarak krediler, paralar, şunlar. Belki Katar'da veya Suudi Arabistan, Körfez ülkelerinde yeteri kadar bekleneni bulamadık. Bir de şunla şu da etkili. Bakın o zaman söylemiştim. Birkaç arkadaş uyardı. Hocam dedi, sizin dedi dört beş gün önce çektiğiniz video, siz onu izleyin muhakkak. Arkadaşlar da onu ekrana getirirse Avrupa'dan Erdoğan'a ultimatom diye orada yorumlamıştık. Bakın şu haber vardı.
Her şey şu haberle başladı. Yunanistan basında tehdit gibi bir haberdi bu. Bakın ne diyor? Avrupa'dan Erdoğan'a ultimatom. Ya Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta ilişkileri düzelt ya da bütün bu gelişmeleri unut. Avrupa ile alakalı tüm gelişmeleri unut. Avrupa'dan çok büyük bir sıkıştırmaydı bu. Bu paralel yapıldı. Bundan bu haberden birkaç gün önce de Amerika Birleşik Devletleri Hamas ve işte Filistin politikasını bahane ederek Türkiye'ye tehditte bulundu. Türk şirketlerine yaptırım tehdidinde bulundu. Hatırlayın. Bunların hepsi komplike gerçekleşti. Burada bir Amerika Birleşik Devletleri'nin de buradaki politikacılarla Sayın Cumhurbaşkanı'nı yanlış yönlendirdiğini de düşündüğüm isimler var. Cumhurbaşkanı'na yanlış bilgiler veriyor. Bunu da iyi anlamak lazım. Bir kere bu politika değişikliği çok tehlikeli. Yani Yunanistan'a karşı bu Yunanistan bir kere size karşı değişti mi? Neymiş efendim? Çok iyi ya. Sayın Miçotakis <laughs> gitmiş. Ne diyor? Yunanistan'da işte Türk vatandaşları için on Yunan adasında yedi günlük vize muafiyeti sağlayacağını duymuş. Ne büyük olay, ne büyük olay. Ya bir tane de basında Cihat Paşa'yı böyle koyuyorum. Ayrı koyuyorum. Cihat Paşa hariç. Bir tane basında düzgün biri yok mu ya bu olayın aslını ortaya çıkaracak? Yunanistan bunu söylüyor ya. Şimdi yedi günlük vize muafiyeti çok büyük bir şeymiş ki bununla Türk basını böyle ana akım medya her yerde vermeye çalışıyor. Ya bir tane adam da çıkıp şunu söylemiyor. Ya kardeşim siz bunu diyorsunuz da Yunan kimlik kartıyla Dışişleri Bakanlığı'na göre Yunan kimlik kartıyla Türkiye'ye giriyor. Listede var. Türk Yunanistan'a vizeyle giriyor. E nasıl müte mütekabiliyet esası bu? Yani biz hala vizeyle bunu efendim Miçotakis efendi Doğu Ege Adaları için söylüyor. Doğu Ege Adaları için bir böyle sanki lütfetmiş de böyle bir şey söylüyor. Böyle bir şey veriyor işte hadi size bir vize verelim. Ha sen kimlik kartıyla giriyorsun. Madem mütekabiliyet esası var. Yani bunu bir başarı olarak sunmanın anlamı yok. İnsanları kandırmanın anlamı yok. Çok net söyleyeyim. Bu bir kere tamamen bir fiyasko. Diğer husus Sayın Cumhurbaşkanı'nın bak Kathimerini ne diyor? Başka bir Yunan basını Kathimerini. Kathimerini de çıktı. Erdoğan benim için artık Miçotakis yoktan dost Kriokas, yani Kriokas kadar giden süreç. Kriokas, Kriokas Miçotakis'le alakalı söylüyor. Kriokas Miçotakis'in tabii bu işine geliyor bu tarz başlıklar. Resmen Türkiye ile dalga geçen bir başlık. Hani ne oldu? Hani Miçotakis yoktu? Cumhurbaşkanı demedi mi? Artık benim için Miçotakis diye biri yok. Böyle bir açıklama yaptı Sayın Cumhurbaşkanı. E şimdi bunu nereye koyacağız? Nereye koyacağız? Şimdi Yunanistan şu politikalarından vaz mı geçti? Ben onu da merak ediyorum. Şimdi buradan da başlamak istiyorum. Adalar mevzusu. Gayri askeri statüdeki adaları Lozan Anlaşması'na göre Doğu Ege Adaları, Paris Anlaşması'na göre on iki adalar. elli kere söylüyoruz. Buradaki adaları silahsızlandırılmış ada statüsünde olmasına rağmen Yunanistan uluslararası anlaşmaları hiçe sayarak bu adadaki silahlandırmaları full devam ettirdi. iki bin yirmi üçte doruğa çıkardı. iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide daha güçlü bir şekilde devam ettirdi. iki bin yirmi üçte bunu doruğa çıkardı. Beni sürekli takip eden kemik takipçiler bilecek. Dilimde tüy bitti. Yunanistan'ın Sakız Adası'na yaptığı o işte efendim silahlanmalar, Midilli Adası'na yaptığı silahlanmalar, Midilli'deki tatbikatlar hepsini tek tek söylüyorduk burada videolarımızda. Ne değişti? Yunanistan bundan vaz mı geçti? Bu konuşulmadı mesela. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bunu konuşmasını beklerdim. Net söyleyeyim. Bu bir. İki, A B D üsleri. Mesela bu da hiç konuşulmayan konular konusunda. Yani Cumhurbaşkanı şu, şimdi Dede Ağaç'ta A B D'ye üs veriyor. Yetmiyor. Larissa, Kavala, Selanik, Stefanovic her yerde Amerikan üsleriyle dolmuş Yunan anakarası. Şimdi diyeceksiniz ki Türkiye çok mu farklı? <laughs> Maalesef bizim de öyle sıkıntılarımız var. İşte İncirlik, Kürecik vesaire, İzmir, Çiğli birçok yer sayabilirim. E şimdi bunlar şu Bu konuda Yunanistan'a baskı yapabilirdi bu üsler konusunda. Adalara da Yunan Atina parlamentosundan çıktı. Amerika parlamentosunda da yanılmıyorsam onaylandı. Adalara da Amerika gerekli üsleri kurabilecek. Bu yeni bir olaydı. Bu bir aylık falan olay, bir buçuk aylık olay. E Cumhurbaşkanı mesela bunu gündeme getirebilirdi. Bu Türkiye için çok sıkıntılı bir durum. Adalara kadar Amerika Birleşik Devletleri'nin yerleşmesi, Dede Ağaç'taki faaliyetler mesela bunlar hiç konuşulmadı. E bu da konuşulabilirdi. Diğer husus bizim F on altı konusu biliyorsunuz. F on altı Amerika vermemesinin en büyük sebeplerinden biri de Miçotakis Efendi'nin biliyorsunuz Amerika'ya gittiğinde orada A B D Senatosu'nda yaptığı açıklamalar ve Türkiye'ye karşı özellikle Yunan lobisini etkin bir şekilde kullanarak kendi açıklamalarıdır. Türkiye'ye asla F on altı satmayın, F on altı vermeyin diye söylemleri var. O zamanki işte Bob Menendez, Amerikan Dış İlişkiler Komitesi Temsilciler Meclisi Başkanı, sonra hakkında yolsuzluk kararı vesaire ortaya çıkınca görevden alındı. Ama onun zamanında devam eden Miçotakis'in söylemleriyle oluşan F on altı krizi, bu da Miçotakis'in en büyük bize attığı kazıklardan biri, hiç konuşulmadı. E diğer hususta Kıbrıs Türklerin haklarının yok sayılması. Hiç Kıbrıs Türklüğüyle alakalı Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından ben bir şey duymadım. Çok eften püften söylemler vardı. Ben Cumhurbaşkanı'ndan bunu beklerdim bir Türk vatandaşı olarak. Kimse kusura bakmasın. Birileri diyebilir. Ya abi sen işte Cumhurbaşkanı'nı işte eleştiriyorsun falan. Kimse benim babamın oğlu değil. Benim için Türkiye Cumhuriyeti'nin âli menfaatleri kişilerin, kurumların üstündedir. Benim için Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatleri önemli. Kim olursa olsun. Babamın oğlu olsa tanımam. Bunları tabii ki söyleyeceğim ya. Cumhurbaşkanı'nı diyorum ısrarla yanlış yönlendiren orada bir ekip var. Bunlar Amerika'nın da gazına gelip bir anda politika değişikliği yaptırıyorlar. E tabii o attığım, atılan başlıkta Avrupa'dan Türkiye'ye ultimatom, tam da Yunan ziyaretinden önce bu başlıklar atıldı Yunanistan'da. Resmen Türkiye'yi tehdit edici. Yani eğer Avrupa'dan kredi, para vesaire bununla alakalı gelişmeler, yatırım istiyorsan e, Yunanistan'la ilişkileri düzelt. E, Yunanistan bir adım atacak mı? Yok. Attığı adımı görüyoruz. Vize muafiyeti çok. Sen kimlik kartıyla giriyorsun. Efendim bize vize. Çok lütfettin yani Sayın Miçotakis. Enteresan bir durum. Diğer husus, Kıbrıs Türklerin haklarını söyledik. Kesinlikle hiçbir şekilde dile getirilmedi. Oradaki çifte standart devam ediyor. Güney Kıbrıs yönlü. Onun da altını çizelim. Diğer bir husus, Sayın Cumhurbaşkanı diyemedi mi ya? Bak çok net söyleyeyim. yüz elli iki ada, adacık ve kayalıklar, Zürafa Adası da dahil Yunanistan'ın işgali altında. Çok net bir şekilde. Bunu da mesela gündeme getirebilirdi. Ben Cumhurbaşkanı'nı havaalanında kim karşıladı? Dışişleri Bakanı. Vay anasını ya, mütekabiliyet esasına bak. Miçotakis'in ayakları mı kopmuş? Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya gelmiyor. Ya bunu nasıl nereye koyacağız arkadaşlar? Gerapetritis Efendi karşılamaya gelmiş Dışişleri Bakanı. Bu da, bu da mütekabiliyet esasına uygun acaba? Düşünmek lazım devlet teorisinde veya teamüllerde. E Cumhurbaşkanı Gerapetridis'e diyemedi mi ya? Sen Zürafa Adası'nı Yunan toprağıdır diye söylüyorsun ama Zürafa Adası Türk toprağıdır. Mesela gündeme getirilmeliydi. Çok çok önemli. Bunun mücadelesini çok vermiştik. Tamamen hayal kırıklığı. on iki mil hususu. Yunan gazeteleri takır takır başlık atıyor. on iki mil hususuyla alakalı. Türkiye Cumhuriyeti'nde işte on iki mil hususunu koyalım. Bir an önce bunu işletelim. Türkiye buna ses çıkartamaz. Özellikle Girit'in güneyinde Mısır'la yapılan yeni bir map'le on iki mil hususu Tekrardan Yunanistan gündeme getirmeye çalışıyor. Eğer buradan yaparsa adalara da yol açacak. Adalar denizinde de oraya da yol açacak. Bunu yapmaya çalışıyor. Cumhurbaşkanı hiç dile getirmedi. Bak bu söylem vardı. Bak bu söylem vardı. Mesela hani ben diyordum ya, hep benim söylediklerim şey sanıyor bazı arkadaşlar. Böyle lafı güzel. Kardeşim altyapısı var. Bak ben hep ne diyorum? Yarın bu adamlar Zürafa Adası'nı verdiklerinde izleyin. Bakın videosu var. Yarın bu adamlar gidip Gökçeada'yı da ister. Bozcaada'yı ister. Yok hocam o kadar da değil ya, sen de ne yaptın diyorsunuz. Bak adam söylüyor bak Yunan Büyükelçinin açıklamaları. Amerika'nın değil Yunan dış politikasını izleyecek. Bak diyor. Ne diyor burada? Yunan Yunanistan Amerika'nın değil Yunan dış politikasını izleyecek. Gökçeada'nın geri verilmesini talep edin diyor. Gökçeada'yı istiyorlar. Bak Gökçeada'yı talep ediyorlar. Bu da mı yalan? Hadi bakalım. Bunu, bu da ayrı bir mevzu. Diğer husus. Başka ne var? Türkiye'de falan açıklamalar Yunanistan'ın. Yunanistan sürekli, biz de buradan veriyoruz, Türkiye'de falan açıklamalar yapıyor. Yani hem Savunma Bakanı Dendias, hem Dışişleri Bakanı Gerapetritis, hem diğerleri. E sürekli böyle Türkiye'yi karalama kampanyası, yapılan tatbikatlar. Yunanistan yönlü orada burnumuzun dibinde yapılan her tatbikatın jenerik senaryosunda Türkiye var. Nasıl oluyor? Bunu ben olsam sorardım ya. Siz niye bu yapılan tatbikatlarda hep Türkiye'ye hedef alıyorsunuz? Diğer bir husus Batı Trakya. Batı Trakya'da seçimlerden sonra Miçotakis Rodop bölgesinde Çipras'a tamamen oy çıktığı için, kendisine hiç oy çıkmadığı için Rodop'taki o Rodop bölgesindeki Batı Trakya'daki Türklere de zulüm uyguluyordu. Zulüm yapıyordu. Bu da hiç gündeme gelmedi. Batı Trakya'daki Türkler sahipsiz mi? Burada hiç ses çıkartamadık mı ya? Söyleyeceğim, bunu da eleştiriyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Yani diğer bir şey, hadi bunu şöyle alalım ayrı. Cumhurbaşkanı diyor ki ortak enerji işbirliği söylemi Cumhurbaşkanı'nın. İşte denizlerdeki bu zenginlikten ortaklaşa faydalanalım bağlamında açıklamalar vardı. Onunla alakalı da yine Yunan basını aynı gün ana manşetten verdi. Erdoğan'ın Miçotakis'te kurduğu tuzak. Bunlar öyle yorumluyor. Tuzak olarak yorumluyor. Keşke öyle olsa. Kıbrıs Ege Anlaşmazlığı önceden çözülmeden Kıbrıs'ın mebindeki doğal gazın ortak kullanım hususu. Ya bak şimdi burada çok önemli bir şey var. Zaten bunların öyle bir niyeti olsa, Türkiye ile ortak çıkarmak isteseler hidrokarbon yatakları vardı. Bizim Libya ile iki bin on dokuzda yaptığımız deniz yetki anlaşmasının içinde bulunan hidrokarbon yatakları çok zengin yataklar. Yunanistan Girit yönlü burada Amerika'nın en büyük, dünyanın hatta en büyük enerji şirketlerinden biri olan ExxonMobil'in Sanko Swift gemisiyle, bak geminin ismini de veriyorum, yazın Google'dan. Sanko Swift gemisiyle burada hidrokarbon yatakları, bizim hinterlandımızda olan o Libya ile yaptığımız anlaşmaya göre orada olan hidrokarbon yataklarıyla alakalı ExxonMobil şirketine arama yetkisi verdi. Amerika ile beraber ortak buradaki hidrokarbon yataklarını çıkarma konusunda. O zaman Türkiye'ye başvuramazlar mıydı? Türkiye'ye söyleyemezler miydi? Ya bu Dendias Dışişleri Bakanı iken önceki hükümette, Yunan hükümetinde gidip Mısır'da bizim ilişkilerimizi bozan adam değil mi ya? Mısır daha sonra Türkiye ile o iyi niyet ilişkilerini sonlandırmıştı. Sonra tekrar işte girişimler oldu şimdi günümüzde Hakan Fidan falan gitti geldi Sayın Dışişleri Bakanı. Bir şeyler olmaya başladı. E onun öncesinde de bu ilişkileri bozan yine Yunanistan'dı. Orada bizi Mısır'a şikayet eden, bak Libya ile Türkiye'nin yaptığı anlaşma sizi de sınırlandırıyor. Orada Mısır'a gaz veren yine Yunanistan'dı. Bunlar unutuldu mu? Libya'nın gayrimeşru hükümetine gidip de e, gidip de ona Türkiye'ye efendim karşı beraber mücadele edelim, Libya'nın meşru hükümeti Abdülhamit Dibeybe hükümetini devirelim deyip de konuşmalar yapan, oraya gidip ziyaretler yapan Dendias değil miydi Dışişleri Bakanı iken? Ya bütün bu, ya daha çok sayarım da zaman yetmez, o kadar çok var ki. Ah, Deniz Kuvvetleri Komutanı, Allah razı olsun ya. Ercüment Tatlıoğlu, hep buradan da övüyoruz. Bizim için canımız ciğerimizdir. Çok da değerli bir paşamızdır. Kumpas davalarından aslanlar gibi aklanmış, FETÖ'ye karşı da aynı, ayrıca mücadele vermiş bir komutanımızdır. Şu anki Deniz Kuvvetleri Komutanı. Bak onun yaptığı açıklamayı Yunan basını ana manşetten vermişti. Geçenlerde yaptı bu açıklamayı. Deniz Kuvvetleri Komutanı Akdeniz'de savaşın eşiğindeyiz. Hatırlayın demişti ya, Akdeniz'de savaşa Türkiye çok yakın diye. Deniz Kuvvetleri Komutanı bunun farkında ama birileri sermayenin peşine düştüğü için maalesef bunun farkında değil herhalde. Sonra çok kötü hatırlatırlar. Onu söyleyeyim. Ondan sonra tekrardan tarihi bir geri dönüş olursa bu Türk milletini de yaralar. Şimdi de yaraladığı gibi. Cihat Yaycı Paşa da bunu söylüyor. Ne kazandı Türkiye? Ne yaptı? Şimdi bu iyi niyet politikalarıyla. Hangi iyi niyet? Yunanistan iyi niyetli mi yaklaşıyor size? Kaç tane olay saydım burada. Gerisini siz izleyicilere bırakıyorum. Ben bu konuda mücadeleme devam ederim. Kim olursa olsun benim için Türkiye Cumhuriyeti, bir daha söylüyorum, devletinin âli menfaatleri kişilerin ve kurumların kesinlikle üstündedir. Net bir şekilde. Burada ben bunu görürüm. Hükümetle devlet ayrımını yaptığınız an ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Devlet şu anda takip ediyor. Her şeye bakıyor. Yerli yerine. Yarın öbür gün bunlar Amerika'nın gazıyla, Amerika'nın gazıyla hava üstünlüğünü kurduktan sonra Türkiye'ye karşı bir mücadeleye girişmeyeceklerinin garantisini Yunanistan verebiliyor mu? Zaten yapılan efendim görüşmelerde de hep kaçamak cevaplar veriliyor. Güya işte biz komşuyuz, iyi. Bu nasıl komşuluk ya? Sen benim topraklarıma göz dikmişsin. on iki mil davanı kırmızı çizgi bizim misak-ı milli gibi devam ettiriyorsun. E diğer taraftan diyorsun ki iyi niyetli. Ya geç şunları, ben ben kötü niyetliyim kardeşim. On, onlar iyi niyetli olsun. Ben kötü niyetliyim. Ben devletimin çıkarları neredeyse oradayım. Bunu da her zaman söyleyeceğim. Kim olursa olsun. Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuda yanlış yönlendirildiğine inanıyorum. Cumhurbaşkanı bu, bu Cumhurbaşkanı olamaz. Yani bu bir gece ansızın geliriz diyen Cumhurbaşkanıyla şu anki Cumhurbaşkanı arasında gerçekten büyük fark var. Yani ben çok üzülüyorum. Cumhurbaşkanı bir söylemde bulunduysa arkasında duracak. Evet kardeşim, o zaman siz bunu bunu yaptınız, ben de bunu söyledim diyecek. Haklı, bütün dünya kamuoyu biliyor. Ama işte Avrupa'dan ultimatom. Yunanistan'la ve Güney Kıbrıs ilişkilerini düzeltmeden bize gelme tehdidi işte ortada, bir şey diyemiyorum daha fazla. Neyse, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına Allah rızası için samimi yorumlarınızı lütfen yazın.